Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, beğeni ve yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Telegram grubumuz için katıl üyeliği almanız gerekmektedir diyelim ve yayınımıza geçelim. Bugün 31 Aralık 2024, 2024'ün son günü. İnşallah 2025 yılı hepimize iyi gelir arkadaşlar. Çünkü 2024 yılında borsa ciddi anlamda bir geri çekilme. Bu geri çekilmenin bir türlü tepkiye dönmediği bir yıl oldu. 2025 yılında inşallah daha iyi oluruz. Ve yapı itibariyle işte 15-16 binleri hedefleyen yapımız inşallah 2025 yılı içerisinde şu hat arkadaşlar, şu yapı çalışır ve bu yapı en kötü ihtimalle hedefine gelir. Hemen şuraya çizelim. Şu yapı çalışırsa 2025 yılı içerisinde arkadaşlar nedir? 13.800, 13.900. Yani 2025 yılı içerisinde inşallah bunu ilk 6 ay içerisinde görürüz arkadaşlar. Bunu diyelim ve yayınımıza başlayalım. Şimdi kıymetli dostlar, 10.200'den gelen red 9600 en güçlü destek katından tepki ile yukarı sert alım gelmişti. Burada 10.200 red ve 9560. Biz 9580'lere hedeflemiştik. Burada en güçlü destek burasıydı ve buradan tepki geldi. Yukarıda ise 10.055. Çok dikkat edelim. Bu 10.055 çok sıkıntılı demiştik ve burayı geçemedik maalesef. Geçemeyip bir geri salınım geldi ve bu salınımdan sonra buradaki saatlik yapı kırıldı ve net bir şekilde aşağı bastılar. Dün özellikle dünkü mum çok tehlikeli bir mumdu. Şu mum arkadaşlar çok tehlikeli bir mumdu. Bugün de gap'li bir açılış. Şuradaki gap'i kapatmaya yönelik bir hamle olsa da tepki aldı aslında. Ama bu tepki yeterli olmadı ve yukarıda fiyat red yedi arkadaşlar. Yani tekrar şu kırdığımız alanın üstüne, yani 9900 bandına tekrar tepki gelse de saatlik grafiği açtığımızda bunu daha net ifade ederiz. Şurada arkadaşlar gün içerisinde ilk saatten sonra saat 10 mumundan sonra ondan sonra sürekli tepki geldi. Bakın sürekli saat 15-16'ya kadar sürekli yukarı yönlü hamle geldi. Sonra da son 3 saatte çok ciddi anlamda bir geri çekilme yaşadık ve günü 9830'dan kapattık.
Bu yapı çok tehlikeli bir yapıydı. Maalesef yukarı alamadılar ve teknik olarak onay da almış olduk. Şimdi burasını eğer gerçek anlamda çalıştırırlarsa arkadaşlar tahmin ediyorum 9720 bölgesi görülür. Eğer çalıştırmak isterlerse. Sadece şöyle gün içerisinde bir yapı, yani şurada 15 dakikalı açtığımızda şu net bir sat yapısıydı arkadaşlar. Şu düşüşten sonra gelen bu yapı net bir sat yapısıydı, şu yapı. Şimdi tepki geldi, sat yapısı çalıştı. Peki bu al yapısı oluşturur mu bu yapı? Oluşturur. Al yapısı nasıl oluşturur? Al yapısı kıymetli dostlar şu şekilde oluşturur. Eğer Perşembe veya Cuma günü buradaki tek kuralımız yeni dip yapmayacağız. Yani 9780 bölgesini aşağı doğru kırmadan, bakın burası kırılmadan bu bölgeden ister buradan ister yani şura kırılmadan bir şekilde bir dönüş arkadaşlar. İster buradan dönsün ister burası kırarsa şu yapı terste kalır. Ama kırmayıp herhangi bir yerden gelebilecek bir tepki tekrar 9940 bölgesinin üstüne atarsa burası al verir. Haberiniz olsun. Yani biz şu yapının yukarı doğru kırılmasını bekleyeceğiz. Eğer burası 9940'ın üstüne atarsa burada bir al yapısı 15 dakikalıkta var. Aksi halde maalesef bu satış bu saatlikteki yapının onayı gibi durduğu için bakın saatlikte biz şurasını sat demiştik değil mi? Bu dünkü yayını izleyen arkadaşlar bilirler, dedi ki arkadaşlar bu rakamın altı tam bu sınırda kapattı. Buranın altı yapıyı tamamen sata çevirir. Eğer sata çevirirse 9720'ler teknik olarak hedef. Hatta gap bölgesi yani 9670 şu gap bölgesine kadar da bir geri çekilme söz konusu olabilir dedik. Sabah gapli bir açılış olmasına rağmen aslında güzel bir tepki geldi ama bu tepkinin devamı gelmedi. Yani tepki şurası bir sat yapısıyla tepkiydi. Burayı kırıp geçseydi çok güzel olacaktı. Böyle bir ihtimal olmadı ve tekrar son 2 saatte sattılar. Şimdi takip edeceğimiz iki tane rakam var. 9780 şurası son dip. Eğer burası kırılırsa bilin ki bu adamlar şurayı hedefliyorlar arkadaşlar. Unutmayın. Perşembe günü 9780. Bu rakam kırılırsa 9670, 9680 hedefleniyordur. Şu bölgeye kadar geri çekilme söz konusu olacaktır. Tam tersi bu yapı eğer olur da yeni dip yapmadan, bakın şu yapı yeni dip yapmadan ister buradan ister son dipten hiç önemli değil döner ve tekrar 9942 bandını yukarı doğru kırarsa tekrar al veririz ve bu geliş bize 10.055'i kırdırır. Onu da söylemiş olayım. Yani eğer 9940 şu rakamın üstüne atarsak arkadaşlar buradaki W'nun hedefi bize 10.055'i kırdırır. Bunu da unutmayın. Yani Perşembe günü için size iki tane rakam söyleyeceğim. Eğer 9780 kırılırsa gap kapatmaya gidiyoruz. Bunu bu şekilde düşünün. 9780 kırılırsa. Ama yukarıda da 9950 kırılırsa bilin ki bizi 10.060'ın üstüne atacaklar. Buna göre şey yapın arkadaşlar. Pozisyonunuzu buna göre gözden geçirmiş olursunuz. Şimdi hızlı bir şekilde sormuş olduğunuz hisselere bakacağız arkadaşlar. Ali Rıza Bey, size de sizin de yeni yılınızı kutluyorum. Bilim Mukabele, Hasan Çiçelek, Teoman Bey, İbrahim Bey teşekkür ederiz. Tahsin Bey demiş ki, Tahsin Yurdatapan bu kadar düşük hacimli endekste teknik analiz yorumu ne kadar geçerli? Yani şöyle, ben hacmi şeye göre bakıyorum. Son 20 güne göre bakıyorum. Yani önceki hacimlere göre bakarsak maalesef biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Bugünkü bakıyoruz. Evet, bugünkü hacim düşükmüş mesela. Bakın dün de düşükmüş, bugün de düşük. Zaten şey yani yılbaşı tatilinden dolayı burada bir hacimde düşüklük olması çok şey değil. Uzun süredir zaten hacimlerde düşüklük var. Şu bölgede ne yapıyor? Sadece Perşembe günü bir ortalamanın üstüne çıktı. Teknik olarak 20 günlük ortalamanın üstündeyse benim için hacim var demektir. Yoksa geçmiş yıllara bakarsan 100, 150, 160 milyarlara göre değerlendirirsek evet Tahsin Bey haklı arkadaşlar, yok hacim. Ama bu teknik analizi engel değil. Biz genel analizimizi yapıyoruz. Buna göre de alım satım belirliyoruz diyelim. Mehmet Topal teşekkür ederiz. Akbank denmiş arkadaşlar. Akbank'ta bugün hafif bir geri çekilme devam etmiş. Arkadaşlar burada tobo görüntüsü var. Teknik anlamda bana göre 58-50. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Buranın altında sıkıntı yaşanır. Hacı Hüseyin Bey teşekkür ederiz. Uğur Irmak Doko demiş. Doko'ya bakalım arkadaşlar.
Şimdi yapı itibariyle Doko teknik olarak şu bölgenin üstüne al verdi. 6200, 7400 hedef var diyelim. 7400. Gani Bey teşekkür ederiz. Gvind, Galata Wind denmiş arkadaşlar. Bakın Galata Wind aslında çok önceden bu yapıyı bekledik ama bir türlü istediğimiz gibi bir çıkış yapamadı. Şimdi 38'in üstüne atmış. Eğer 33'ün üstüne eğer burada tutunma gelirse aslında yapı güzel, onu söyleyeyim. Ama şöyle bir şey var. Galata Wind'de şu problem var kıymetli dostlar. Her seferinde bu yapılar oluşturdu ama gidemedi. Yani beni biraz o korkutuyor. Onu söyleyeyim. Normalde eğer burası çalışırsa Galata Wind'de bu yapı çalışırsa inşallah bu sefer çalışır. Daha önce birkaç yapı oluşturdu ama gidemedi. 44'e kadar hedefi var arkadaşlar. Arada 37'lerde bir güçlü direnç hattı var. Teknik olarak 44'e kadar yukarıda bir hedef verilebilir. Mavi denmiş. Maviye bakalım. Arkadaşlar mavi de <clears throat> 92'nin üstüne atarsa hareket devam edebilir. Tamam mı? 92. Burada bir fincan kulp görüntüsü var. 92'nin üstünde devam eder. Gerel denmiş arkadaşlar. Gerel'de bakın şurada ufak, çok ufak minnak bir W'su var. Hedefine gelmiş mi? Büyük ihtimal gelmiştir diye düşünüyorum. Hedefine gelmiş arkadaşlar bu da. Yani şu ufak yapı çalışmış. Sadece onu söyleyeyim. Burası çalışmış. Yeni yapı oluşturursa bir şey diyemem ama <clears throat> mevcutta hedefine gelmiş. Sonra da geri. Şu an için hala bu kağıtta sıkıntı devam eder. Yani şu bölgeyi aşana kadar 12.50 13'ler aşana kadar bu kağıtta yukarı yönlü ciddi bir hamle beklemem. Ülke Hanım teşekkür ederiz. Naten demiş arkadaşlar. Naten. Naten'in yapısı düzelmişti. Evet. Naten. Evet. Naten tavan arkadaşlar. Naten'de 66'nın üstünde 93 hedefi var. Sadece şurada çok güçlü bir yatay hat var. Yani teknik olarak şu son yapının hedefi 93. Yani bir. Bülent Bey, Cihan Bey teşekkür ederiz. Ah gazlenmiş. Ahlatçı. Arkadaşlar benim açımdan şurada son oluşturduğu yapı hedefine geldi. Yeni yapı oluşturmadı. Yeni yapı oluşturmadığı için yeni hedef verme şansı maalesef yok. Benim açımdan hedefine gelmiş gibi duruyor. Yani şu 16.75'in üstünde şurayı vermiştik. Burada yeni yapılar oluşturursa bir şey diyemem.
Toaso arkadaşlar, Toaso'da henüz yukarı yönlü güçlü bir hareket başlatacak bir hamle gelmedi. 217'nin üstüne atarsa burada saatlikte yukarı yönlü bir hareket başlatacak gibi duruyor. 217. Eğer 217'yi geçerse nereye kadar onu da söyleyeyim. Şurası çalışırsa arkadaşlar 255-260'a kadar alabilirler. Mustafa Gürgöz teşekkür ederiz. Bobet denmiş. Bobet'e bakalım. Şimdi Bobet'te yapı güzel ama devamı gelmedi. Bu neden devamı gelmedi? Şundan. Bakın şu düşen hat henüz kırılmadı. Teknik olarak 29 hedefi var ama alırlar mı bilemiyorum. 22'nin altında komple negatife döner, onu da söyleyeyim. 22'nin altında Bobet tekrar aşağı baskı başlar. Gürsel arkadaşlar, Gürsel benim açımdan hedefine geldi. Bakın şu yapının hedefine geldi. Bundan sonra yeni yapı oluşturursa hedef vermemiz lazım. Yani yeni yapı oluşursa bakarız. Hüseyin Başpınar teşekkür ederiz. Taşkın Bey Ayen demiş. Ayen'e bakalım. Ayen yapı güzel. 32'nin üstüne atarsa yukarı yönlü bir hareket başlatacak gibi duruyor. 32. Yatayda çok fazla direnci var ama inşallah devam eder. 32'ye dikkat. Geçerse bir hareket gelecek gibi duruyor. Kemal Durmuş. Teşekkür ederiz Kemal Bey. Karton denmiş. Bahri Bey kartonu sormuş. Kartonda 99. Burayı geçerse saatlikte bir yukarı hamle başlatabilir. Ne kadarlık? 118-120 bandına kadar. İhsan Bey yeni yıllık dileklerinize teşekkür ederiz. Bahri Bey size de. Diğer arkadaşların hepsine de arkadaşlar. Yeni yıl dilekleriniz için teşekkür ederiz. İnşallah yeni yılda çok daha iyi, sağlıklı, kazançlı bir yıl olur diyelim. XGYO denmiş. XGYO. X Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bu mu? X G Y O. X gayrimenkul. Yani bunu diyorsanız burada aslında yapı şuradan itibaren yukarı kırılmış. Şurada tekrar bir ikinci yapı oluşturuyor. Şurası hedefine geldi büyük ihtimal. Bakın. Gelmemiş gerçi. Burası biraz daha yukarıda, evet. Çok az bir şey kalmış. Yani özellikle 3600'ü geçerse tekrar bir hamle başlatacak gibi duruyor. Biraz hafif kırmızı mumlar yakmaya başlamış ama bu yapı tekrar yukarı döner arkadaşlar. Kardemir'de arkadaşlar, Kardemir'de Bugün de kırmızı bir mum. Burada şuna bakacağız artık. Şunu kaldıralım. Bu kafa karıştırmasın. Bura güçlü destek hattıydı. 26'lara kadar geri çekilme olabilir de. 26.40, 26.50'lere kadar geri çekilecek gibi duruyor. Ana yapıda çok bir bozulma yok. TSGYO denmiş. TSGYO. Buna bakacak bir şey yok arkadaşlar. Bu maalesef. Yön aşağı, bir al yapısı yok. Mete Bozkurt demiş ki her şeyden önce teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık demiş. İnsanları saçma hisselerden uzak tutmaya çalışıyorsunuz ama gereğinden fazla ortaya konuşmaya başladınız son 2 haftadır. Piyasa iyi ya da kötü gitse de ertesi gün biz bunu demiştik diyorsunuz. Olacak olan iki sonuç var. Günün sonunda biz de biliyoruz her şeyi bilseniz. YouTube'da işiniz yok. Bu videolar yaparken iyi tahminler. Ne demem, ne diyelim burada mesela? Haklısınız. <laughs> Belki fazla konuşuyor da olabiliriz farkında olmadan. Ama sürekli takip eden kişiler bunun farkında. Sürekli takip edilmeyen, yeni izleyen birisi ne de onu hatırlatmamız gerekiyor. O anlamda söylüyoruz Mete Bey. Yani sürekli izleyen kişiler, sürekli takip eden kişiler zaten olayın farkında. Ama sürekli takip etmemişse mecburen bir tekrar oluyor. Belki tekrarı azaltmak gerekir. O konudaki eleştirilerinizi haklı orada. Öyle diyelim. Serkan Aydoğdu demiş ki shortlardan hasılatı topladım. Yılın son günü düşük hacime karşın volatilite yüksek olabilir. Gap seri bir şekilde kapanabilir diye düşünüyorum. Bir de Enka'daki stres tekniğini nasıl etkiledi? Sizin yorumunuzu merak ediyorum. Enka. Bir bakalım Enka'da durum neymiş arkadaşlar. Enka. Enka'ya bakalım. Ya Enka biraz şöyle arkadaşlar, aslında Enka burada yapı itibariyle çok güzel bir yapı oluşturmuştu. Ben burada 56'nın üstüne atarsa kanal katlamasına gidebilir diye düşündüm ama şöyle bir şey. Özellikle bu Anadolu Efes'teki olay, Rusya'daki olay buradaki şeyi etkiledi, onu söyleyeyim net bir şekilde.
Enka'yı etkiledi. Çünkü Enka'nın da orada yatırımları var. Yani yatırımcıyı biraz korkuttu anladığım kadarıyla buradaki yapı. Çünkü dün de %3,5, bugün de %3,5, dün de pardon %3,80, yani iki günde %7'lik bir net geri çekilme var. Ben burada bu kadar geri çekilmesini beklemiyordum. Ama geldi. Şimdi 48 bandı bizim için <clears throat> şu yönden önemli. Son zirve burası olduğu için burada eğer yarın veya işte Perşembe, Cuma bu hafta içinde burası tepki vermezse maalesef burada 42'lere kadar verebilirler. Şu araya kadar. Yani burada bir geri çekilme %8-10'luk bir geri çekilme şu an için mümkün görünüyor. Hem şu kanal orta bandı burada şu anda destek anlamda, ikincisi şu son dipte. Yani endeks tepki verirse burada bir tepki verebilir. Aksi halde burayı satmaya devam edebilirler. Ama ana şey bence o Rusya'daki olay diye düşünüyorum. Bilmiyorum, belki yanılıyorumdur. Yani çünkü özellikle Tekfen ve buna bakmıştım. Enka'ya ikisi de ciddi bir şey vardı. Tekfen'de durum nasıl ona bakalım. Yani ikisi de etkilenmiş gibi gördüm ben. Öyle söyleyeyim. Anadolu Efes'teki olay, bak Tekfen bugün güzel tepki vermiş. Çünkü Tekfen'de %3.64'tü bakın dünkü düşüş. Tekfen'de bir geri çekilme vardı arkadaşlar. Şimdi Tekfen bugün %6.75'lik güzel bir tepki vermiş. Ama şuranın altındayken biliyorsunuz 76'yı kırdıktan sonra şu bölge artık gelir. Daha da aşağısı eğer bu rakamın altına sarkarsa bu sefer 60'lar gündeme gelir demiştik. Şimdi durum şu Tekfen'de de tepki özellikle 77-78 bandını geçmezse 60'ı gösterirler. Onu da söyleyeyim. Bu tepkiyi onay gibi görmek lazım. Eğer devam etmezse, devam ederse zaten sıkıntı yok. Problem yok. Devam etmezse onay gibi görür. Bu sefer 60'ı gösterebilirler. Aynısı Enka için de geçerli. Umarım tepki verir. Yoksa Enka 42-43 bandını gösterecekler gibi duruyor. Adem Bey, Mimin Küçük, Ertekin Bey, Kudret Bey teşekkür ederiz. Migros denmiş arkadaşlar. Migros'ta arkadaşlar çok güzel bir tobo var. Tobo devrede şu an için. Teknik anlamda bir sıkıntı yok. Burası nereye kadar şey yapabilir? Özellikle bakın 582 şurayı geçerse arkadaşlar bu hareket hızlanacak gibi duruyor. Şunu kaldıralım. Bakın şurayı geçerse bu tobo hedefine gidebilir. Peki tobo hedefi nedir dersek tobo hedefi de şu. Bakın burası eğer çalışırsa Arkadaşlar 670'lere kadar burada bir hedef verilebilir. 670, 680. Yapı güzel Migros'ta. Ama 580'i bir geçsin. Tamam mı Kudret Bey? 580'in üstü çok daha güvenli olur. Ahmet Çimbaş teşekkür ederiz. Polho denmiş arkadaşlar. Maalesef Polho yapı itibariyle çok olumlu görmüyorum. Şu ara var ya, burası çok güçlü direnç hattı. Burayı geçmeden bu kağıtta hiç yukarı beklemeyin. Yani yapısı benim hoşuma giden bir yapı değil. Biraz sıkıntılı görüyorum yapıyı. Aygaz. Şimdi Aygaz'da durum şu arkadaşlar. Aygaz eğer 185-186 bu bol hattı geçerse yukarı yönlü bir hareket başlatabilecek gibi duruyor. Tamam mı? 185-186 bandı. Burayı geçerse bir hareket gelecek gibi duruyor. PL Tur. Yani PL Tur'da benim 36 hedefim hala geçerli. Bakalım. Şu an için devam edememiş. Şu kanalı kıramamış ama 33'ü kırarsa 36'ya kadar alma potansiyelleri var. Magen denmiş. Magen olumlu değil hala. Sıkıntılı. Yani buralardan bir al yapısı falan oluşturmamış maalesef. Taten. Bak Taten'de bir şey var. Bak şurada bir yapı var. 49 aşarsa bu yapı hedefine gidebilir. Yapı güzel gibi duruyor. Bakalım devam gelecek mi? Bakın burada iki tane güçlü direnç hattı var. Birisi 45. Tamam mı arkadaşlar? 44.80 45. Burayı kırarsa 49. Getsa denmiş. <clears throat> Getsa'da yukarı hamleler devam ediyor. Güçlü direnç hattına gelmek üzere bakın. Burada 30-31 bandı güçlü. Bakalım kıracak mı? Şu yapı şu an için devrede diyebiliriz. Her seferinde ufak da olsa kendi içinde yapılar var. Ama buraları kıra kıra gitmiş. Umarım şu 31-32 bandını kırar. En güçlü olduğu yer orası. Odin denmiş. Bakın Odin'de burada bir fincan kulp var. Bugün tavan yapmış. 166 Odin'de hedef diyebiliriz. Ahmet Çimbaş teşekkür ederiz. Gübre ne oldu? Gübreye bakalım. Gübreyi sormuş Mehmet Bey.
Arkadaşlar gübrede bir geri çekilmiş aslında, gün içerisinde stop noktasına gelmiş. Buranın altında stop demiştim. Ama tekrar almışlar. Gübrede hala 300 rakamımız hala geçerli. Bir de Medical Park sormuş. Odin'e baktık. Bakın Medical Park'ta bir tepki var ama bu tepkinin al verebilmesi için şuranın üstüne atması lazım. Yani 560-570 lira kadar hedef var ama fincan kulp için şu kırılımı kesinlikle görmek lazım. Bakalım kıracaklar mı? Akçansa denmiş arkadaşlar. Akçansa. Ya Akçansa'da çok yapısal anlamda bir sıkıntı yok Akçansa'da. Bakalım gelecek mi? Yani ben çimento sektörünün önünün açık olduğunu düşünüyorum. Diğer grafikler de çok güçlü. Akçansa şu 190'ın üstüne tutunursa arkadaşlar 260'lara kadar bir yolu var. Yani sıkıntı yok Beyaz Bey. Özlat mı denmiş? Bu zannediyorum Öz Ata mı denmiş? Oz herhalde bu değil mi? Özat Data, evet bu. Yani bu yeni bir hisse anladığım kadarıyla. 96'yı geçerse burada yukarı yönlü ufak bir hareket başlatabilir saatlikte. Günlükte henüz değil ama. Tamam mı? Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.